Altın tarafına gelmek istiyorum. Gram altında 4830 lira seviyelerine kadar geldik. Yine aynı şekilde ons tarafında da ciddi anlamda yükseliş var. Tabii ki de ons tarafında yükseliş gram altına da yansıyor ve tabii ki de yine Türkiye'nin iç siyasetinde bir karışıklık var bu aralar. Biliyorsunuz yine CHP'nin İstanbul İl Başkanlığı'na bir kayyum atanması süreci var. O yüzden de borsada ciddi anlamda bir düşüş var. Yine borsada da güzel bir beklentimiz vardı. Zaten bir önceki videolarımızda bilirsiniz. Dolar bazında güzel bir grafik çiziyordu ama şu an yani o grafik vesaire hepsi öldü. Ve ciddi anlamda da bir satıcı konumda borsa bu aralar. O yüzden de borsada vesaire hisseniz ve yatırımlarınız varsa dikkat edin. Şu anda sürekli yani bu taraf gerçekten çok riskli. Hani kriptodan da riskli olarak görüyorum artık BIST 100'ü. Çünkü hani tam böyle her şey rayına girdi diyorsun, tak bir olay patlıyor ve ciddi anlamda da bir düşüş geldi. Zaten bir hafta önce de rekorlar kırmıştık ama ben hani gider diye düşünüyordum. Tabii ki de böyle bir beklentim yoktu, böyle bir siyasi karışıklık. O yüzden de bakın her günü neredeyse satıcılı olarak kapatmaya devam ediyor. Bu tarafta da bu şekilde bir gündem mevcut.